Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir haberle daha sizlerleyiz. Bizlere destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Avusturya'dan sonra Çekya'dan da İsrail bayraklı destek geldi. Dün Avusturya'nın Başbakanlık binası İsrail bayrağı çekilmesinin ardından bugün de Çekya aynı desteği Tel Aviv'e verdi. İsrail'in Gazze'de Filistinlilere yönelik katliamlarına Avrupa sahip çıkmaya devam ediyor. Pek çok ülkenin tepki göstermesine karşılık bazı ülkeler İsrail'e İsrail'den çok destek verip katliamı meşrulaştırmaya çalışıyor. Dün Avusturya Başbakanı Sebastian Kurz'un talimatıyla Başbakanlık binasına İsrail bayrağı çekilirken bugün de aynı desteği Çekya verdi. Çek Cumhurbaşkanı Milos Zeman, Prag Kalesi'nden Avrupa Birliği bayrağını indirip yerine İsrail bayrağını çektirdi. Avrupa Birliği bayrağının indirilmesi ve İsrail bayrağının çekilmesi sırasında askeri tören düzenlenirken bando ve mızıka ekibi de marşlarla bu anlarda bayrağın çekilmesine eşlik etti. Avusturya Başbakanı Sebastian Kurz'dan İsrail'e skandal bir destek geldi. Kurz akıl almaz bir harekete imza atarak destek için Başbakanlık binasına İsrail bayrağı çektirdi. İsrail bayrağı Başbakanlık binasının çatısında dalgalanıyor.